Medya ve Hukuk Çalışmaları Derneği Eş Direktörü Avukat Veysel Ok ve yine e, gazeteci yazar Ercüment Akdeniz konuklarım olacak. Veysel Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. E, Ercüment Hocam, siz de tekrar hoş geldiniz. E, direkt sizinle başlayalım Veysel Bey. Can Atalay kararını konuşuyoruz. Anayasa Mahkemesi'nin iki kez ihlal e, kararı vermesine rağmen e, mecliste okutuldu ve Can Atalay'ın e, milletvekilliği düşürüldü. E, bunun bir e, hukuk darbesi, bir yargı darbesi e, olduğu söyleniyor. Buna ilişkin tepkiler sürüyor. E, ama Bekir Bozdağ yaptığı açıklamada bunun anayasaya uygun bir karar olduğunu, e, iç e, tüzüğe uygun bir karar olduğunu savunmuş oldu. E, siz önce bir hukukçu olarak bu kararı nasıl değerlendiriyorsunuz? E, anayasaya aykırı verilen ilk karar mı? Daha önceki kararlarda da aynı tepkiler verildi mi? Sizden bir dinlemek isteriz. Buyurun lütfen.
Ee, teşekkürler e, bu fırsatı verdiğiniz için. Öncelikle e, Bekir Bozdağ'dan e, başlamak istiyorum. E, kendisi mecliste yanlış kararı okudu. Yani e, A K P M H P iktidarının e, hukuk bilgisi, e, anayasa bilgisi e, hadi yoktu, bunu biliyorduk ama e, bu kadar basit bir şeyi bile e, yapamayacak e, meziyetlere sahip olmayan bir kesimden bahsediyoruz. Bekir Bozdağ'ın okuduğu karar Yargıtay'ın kararı. Yargıtay'ın Anayasa Mahkemesi'ni e, tanımıyorum dediği karar. Ama okuması gereken karar İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi kararı. O karar okunduktan sonra teknik olarak Can Atalay'ın vekilliği düşer. Yanlış karar okuduğu için hukuki olarak da teknik olarak da Can Atalay hala vekil.
Hmm.
Bu, bu anlamda e, büyük bir usul hatası yaptılar. E, o mecliste okunması gereken karar Yargıtay'ın kararı değil, İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi kararı. Bu bir. İkinci olarak e, ortada bir kesinleşmiş yargı kararı yok. E, o kesinleşmiş yargı kararının mecliste okunmasıyla Can Atalay'ın vekilliği düşer. Oysa Anayasa Mahkemesi'nin verdiği ihlal kararı ve yeniden yargılanma kararı nedeniyle İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nin vermiş olduğu karar kesinleşmiş olmaktan çıkıyor.
Hı hı.
Yani iki yönlü olarak bir usul hatası yaptılar. Bu yüzden hukuki olarak sonuç doğurmayan bir eylemdi bu.
Hı hı.
E, şu anda belki baskıyla zor kullanarak, çünkü tüm e, maalesef tüm e, anayasal kurumlar onların hegemonyasında olduğu için e, Can Atalay'ın vekilliğini hemen meclis sitesinden düşürdüler.
E, işte belki maaşını keserler ama hukuki olarak Can Atalay hala vekil. İki açıdan hala vekil.
Hı hı.
Bir, ortada kesinleşmiş bir Anayasa Mahkemesi, e, mahkeme kararı yok. Çünkü Anayasa Mahkemesi kararı bozdu. Yeniden yargılayın dedi. İkinci olarak zaten bu bence trajikomik bir olay. Bekir Bozdağ mecliste yanlış kararı okudu.
Peki bu yanlış karar okuma meselesi bilinçli bir tercih mi?
Yargıtay karar... Ben bilinçli tercih olduğunu düşünmüyorum. E, hukuk bilmemezlik olduğunu düşünüyorum. Yani hukuktan, e, kanundan, adaletten o kadar uzaklaşılmış ki e, bu e, küçük usulü ayrıntıları önemsemez hale gelmişler. Tamamen dikkate almamak, önemsememekten kaynaklı. Bilinçli bir durum söz konusu değil.
Hı hı.
Bir hata yaptılar. Bence onlar da farkında şu anda. Ee, okunması gereken orada İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi kararıydı.
Hı hı.
Ama Yargıtay kararı okudu. İkinci olarak kesinleşmiş bir karar yok. Bizim hukuk sistemimizde kesinleşmiş kararlar alt derece mahkemesinde karar verilir. İstinafa gider, Yargıtay'a gider. Yargıtay'dan sonra Anayasa Mahkemesi'ne gider. Anayasa Mahkemesi yeniden yargılanma ve e, dosyayı gerekeni yapılması için e, Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderirse bu durumda ortada kesinleşmiş bir yargı kararı söz konusu olmuyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti anayasal bir hukuk devleti olmaktan çıktığının farkındaydık ama bu usulü hataları dahi yapan, iş bilmeyen insanlar tarafından yönetilen bir ülke haline geldi. Ee, bu açıdan bu, bu durum e, hukuken e, ileride muhakkak e, bunun karşılığı olacaktır. Belki şu anda e, toplumsal muhalefet, hukuki e, yollar tıkanık görünüyor ama ileride muhakkak bununla ilgili Türkiye e, hem kendi Anayasa Mahkemesi'nde hem Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde ihlal kararı alacaktır. Bu açıdan mecliste yapılan bu şovun e, e, bir hukuki karşılığı yok.
Hı hı.
E, Ben bir itiraz da e, sunmak istiyorum.
Buyurun lütfen.
E, Şimdi Türkiye'de herkes Can Atalay ilk defa diye düşünüyor ama aslında yüksek mahkeme kararlarının uygulanmadığı tek vaka Can Atalay değil.
Hı hı.
Osman Kavala, Selahattin Demirtaş, bu ikisi de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden e, ihlal kararı aldılar, e, tahliye kararı aldılar. Mahkeme onları tahliye edin, derhal serbest bırakın dediler ve uygulanmadı. Bizim anayasamıza göre Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları en üst yargı organıdır. Yani Anayasa Mahkemesi'nin dahi üstünde bir organdır. Bu ilk defa olmadı. Zaten Can Atalay'ın e, mecliste bu kadar nobran şekilde vekilliğin düşürülmesinin ana nedenlerinden bir tanesi e, Demirtaş'ı, Kavala'yı, Can Atalay'ı birleştiremedik.
Ortak bir hukuksal mücadele veremedik. Yani şimdi herkes ilk defa diyor. Hayır, ilk defa değil. E, Kavala'nın iki tane A İ H M kararı var. Demirtaş'ın kararı var. Şu anda Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'nde e, Türkiye her an yaptırımla karşı karşıya kalabilir bu kararı uygulamadığı için. E şimdi de kendi Anayasa Mahkemesi kararına uymayan bir e, devlette karşı karşıyayız.
Peki şunu tam burada şunu sormak istiyorum.
E, bu Türkiye'nin
Ee, şimdi kendi Anayasa Mahkemesi'nin kararına uymuyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararına uymuyor Türkiye bakıldığında. Yani denetleyici başka bir mekanizma yok. Ne olacak peki bundan sonra?
yok. Zaten amaç da bu. Denetleyici bir mekanizmanın olmaması. Şimdi Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru on beş Temmuz darbesi öncesi iki bin on referandumuyla A K P hükümetinin getirdiği bence çok iyi bir şeydi.
Hı hı.
Ama on beş Temmuz'dan sonra rejim değişti. Ve bu rejim için, yani başkanlık sistemi diye adlandırılan, aslında tek kişinin karar merci olduğu bu sistem için Anayasa Mahkemesi'nin bu hali bile bir engel.
Hı hı.
E, bu açıdan bakarsak Anayasa Mahkemesi'nin de e, inşa edilmek istenen e, rejim önünde bir engel olarak özellikle iktidarın küçük ortağı e, Milliyetçi Hareket Partisi tarafından e, ve bu engeli kaldırmak istiyorlar. Türkiye'yi e, hukuksuz, anayasasız bir sisteme itmek istiyorlar. Ama bu sistem bir kaos.
Hı hı.
Bunun karşılığı bir kaos. Yani normlar hiyerarşisinin yok olduğu, mahkemeler hiyerarşisinin yok olduğu, yargıçların mafya e, liderleriyle fotoğraflar paylaştığı e, bir e, rejimden bahsediyoruz. Bu da e, tabii ki Türkiye ekonomik, kültürel, hukuki, siyasi bir e, kaosu beraberinde getirir. Yani mesele Can, Selahattin Demirtaş'tan, Osman Kavala'dan ibaret değil. Bu mesele seksen beş milyon Türkiye Cumhuriyeti yurttaşının e, hukuki güvenliğiyle ilgili. E, Anayasa Mahkemesi'nin kararlarının uygulanmadığı, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarının uygulanmadığı e, bir e, rejimde, bir ülkede hiç kimsenin hukuki güvenliği olmaz. Aslında meseleye böyle bakmak lazım.
Hı hı.
E, Can Atalay'ın e, mücadelesiyle, hukuki mücadelesiyle Demirtaş'ın ve Kavala'nın da ve daha diğerlerinin tabii ki e, hukuki mücadelesini ortaklaştırmak lazım. Yani mahkeme kararlarını beğenmeyebilirsiniz. Mahkeme kararları size tiksindirici gelebilir. Ama uyumak zorundasınız. E, Türkiye Cumhuriyeti çok baskıcı bir rejimdi. seksen beş yılı çok baskıcı bir rejimdi. E, çok fazla hukuki skandallar olan bir rejimdi. Ama her şeye rağmen e, mahkeme kararlarının uygulandığı bir sistem vardı.
Ama on beş Temmuz sonrası Türkiye'de parlamenter sistem e, bitti, başkanlık sistemi geldi. Her şeye karar veren bir kişi var, bir e, saray var e, ve e, Anayasa Mahkemesi her ne olursa olsun e, bazen iktidarın aleyhine karar veren bir e, mahkemeydi. Ben Anayasa Mahkemesi'nin e, muhteşem verdiği her kararın hukuki olduğunu düşünmüyorum. Çok kötü kararlar da var ama e, e, Can Atalay gibi, işte gazetecilere ilgili verdiği kararlar gibi iyi kararlar da var.
Hı hı.
E, bu açıdan Anayasa Mahkemesi'nin e, kurumsallığının korunması hepimiz için önemli.
Hı hı.
E, ama maalesef e, görüyoruz ki e, iktidarın e, temel amaçlarından bir tanesi, belki seçimlerden sonra büyük olasılıkla Anayasa Mahkemesi'nin yetkilerinin kısıtlandığı, hatta belki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin sisteminden çıkılacak bir Türkiye bizi bekliyor olabilir. Çünkü bunun başka bir sonucu yok.
Hı hı.
Bunun, e, bunun tek sonucu var şu anda karşımızda göreceğiz yakın vadede. Türkiye böyle giderse, kendi anayasasını uygulamayan bir ülke olmaya devam ederse Avrupa Konseyi sisteminden çıkmak zorunda kalacak ve biz de bir İran, bir Suriye, bir Rusya gibi e, tek kişinin e, karar verdiği, yargı bağımsızlığının olmadığı, sivil toplumun olmadığı bir ülkeyle e, beraber baş başa kalabiliriz. Bu açıdan her siyasi partinin, her vatandaşın Can Atalay'ın özgür, Can Atalay'dan bağımsız savunması lazım. Onun karakterinden bağımsız, onun e, örgütlü olduğu siyasi partiden bağımsız savunması lazım. Selahattin Demirtaş için de öyle, Osman Kavala için de öyle. Sevmeyebilirsiniz, eleştirebilirsiniz ama bir mahkeme kararı var ve bu mahkeme kararı bu insanları tahliye edin diyor.
Hı hı.
Dünyanın hiçbir yerinde, yani dünya derken Avrupa Konseyi sisteminden bahsediyorum, e, hiçbir ülkesinde e, böyle bir tartışma yok. Yani iki çarpı iki dört ise Anayasa Mahkemesi kararının uygulanması da budur. Başka bir fikir yok, başka bir yorum hakkı yok, tartışmak yok. Ne Yargıtay'ın, ne İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nin, ne de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Anayasa Mahkemesi'nin kararını tartışacak yetkisi, hakkı, haddi yoktur.
Hı hı. Peki, teşekkürler tekrar.
Ama görüyoruz ki tartıştılar.
Hı hı. Aslında şunu da bir sormak istiyorum size. Şimdi anayasasız ve e, hukuksuz bir e, devlet normuna doğru gidiyoruz diye işaret ettiniz. Şimdi siz aynı zamanda da işte Medya ve Hukuk Çalışmaları Derneği eş direktörüsünüz. Bu ülkede çokça gazeteci, çokça meslektaşımız tutuklu ve binlercesinin hakkında soruşturmalar da açılıyor. Biraz özele indirgersek böyle bir ülkede e, basın mensupları, gazeteciler neler yaşar, nasıl tehlikeler bekliyor? Buradan da orada biraz değerlendirmenizi isteyeceğim.
Yani e, basın mensupları Türkiye'de hiç güvenli olmadılar. Cumhuriyet kurulduğundan beri e, faili meçhullere kurban gittiler. Faili belli cinayetlere kurban gittiler. Davalar açıldı. İşte Musa Anter'den biliyoruz, Uğur Mumcu'dan biliyoruz, e, Hrant Dink'ten biliyoruz, açılan davalardan biliyoruz. Zaten her zaman hedef grup sizdiniz maalesef.
E, bu noktadan sonra e, elbette e, siz de gazeteciler de e, zaten çok az olan hukuki güvenliğinizin tamamen kalktığını e, hissedeceksiniz. Erişim engelleri artacak, tutuklamalar artacak, e, televizyon kapatmaları artacak. Eğer anayasa uygulanmazsa, yani bugün e, Anayasa Mahkemesi, anayasanın yüz elli üçüncü maddesi uygulanmadı. Yarın da e, ifade özgürlüğü, basın hakkı tamamen uygulanmayabilir. Diğer günde seçim hakkı uygulanmayabilir. E, seçme hakkı uygulanmayabilir. Bunu, bunu denetleyecek mekanizmayı şu an kendi ellerimizle yok ediyoruz.
Hı hı. Ki pek çok örneği var değil mi Veysel Bey?
E, ve bu, bu ucu,
Seçim ve hani seçme hakkı dediniz ya, mesela seçilen belediye başkanlarının yerine kayyum atanan bir sistem var zaten şu anda. Önümüzdeki yerel seçimlerde de Hı.
e, bu da, bu da anayasaya aykırı. Bu da anayasaya aykırıydı. Çok net anayasaya aykırıydı. Bunu iktidar partisinin kendisi çok iyi biliyor. Kayyum sisteminin, yani kayyum atayabilirsiniz. Hukuk size o imkanı veriyor ama pardon, e, belediye başkanı görevden alabilirsiniz. Hukuk sistemi, hukuk sistemi size o imkanı veriyor. Ama yeni gelecek belediye başkanı o şehrin belediye meclisinden biri olması lazımdı. Vali ve kaymakam değil. Bunu dahi uygulamadılar. Yani aslında uzun süre Türkiye'de anayasaya askıya alınmıştı. Can Atalay kararıyla diğer organlarda Türkiye Büyük Millet Meclisi de e, anayasasız bir Türkiye evet dedi. Zaten sorumlu olan bu. E, on beş Temmuz'da gazisi diye e, adlandırılıyor meclis. Darbeye karşı direnmiş diye adlandırılıyor meclis ki direndi. E, ama görüyoruz ki şu an darbenin bir parçası haline geldi. Yani darbe derken illa silahlı, uçaklı, bombalı askerlerin yapması gerekmiyor. Bunu cübbeliler de yapabilir, bunu siviller de yapabilir. Ve şu an görüyoruz ki başta Bekir Bozdağ olmak üzere iktidar Partisi ve iktidar partisi aracılığıyla Türkiye Büyük Milleti bu e, Yargıtay'ın e, itirazına, Yargıtay'ın hukuksuzluğuna sahip çıktılar. E, ve bir parçası oldular. Aslında sorun burada. E, Türkiye'de hep böyle krizler oluyordu ama şu an devlet e, topyekün e, mahkemesiyle, meclisiyle e, bu hukuksuzluğa, bu darbeye sahip çıktı. E, zaten bizim de en büyük meselemiz bu olacak bundan sonra büyük olasılıkla. Aynı meclisten Anayasa Mahkemesi ile ilgili yeni yasal düzenlemeler çıkabilir. E, bunu da e, bekliyoruz seçim sonrası veya öncesi. E, çünkü bu hukuki kargaşayı bitirmek zorunda iktidar.
Hı hı.
Ya Anayasa Mahkemesi'nin yetkisini bitirerek bitirir bu sorunu ya da hakkını iade ederek bitirir. Ama görünen o ki iktidar anayasa...
Siz ne öngörüyorsunuz?
Ben Anayasa Mahkemesi'nin e, bir zaten üye profili değişiyor. E, bugün bir üye atandı. Danıştay e, Dairesi Başkanı e, iktidara yakın olduğu iddia ediliyor.
Evet.
E, zaten ilkbahar
İstanbul Sözleşmesi'ne red kararı veren biri.
Ayasofya Mahkeme kararı veren, e, zaten ilkbaharda da Anayasa Mahkemesi Başkanı Zühtü Arslan emekliye ayrılıyor. Yeni bir üye gelecek. E, belki hiçbir yasal düzenlemeye ihtiyaç olmadan bile üye profilinin değişmesiyle Anayasa Mahkemesi'ni e, Yargıtay kıvamına getirebilirler.
Hı hı.
Eğer bunu yapamazlarsa, yani bu üye, üye değişimiyle bu e, iktidarı elde edemezlerse Anayasa Mahkemesi'nde e, çok rahat bir yasal değişiklikle Anayasa Mahkemesi sadece hak ihlali tespiti yapan, tazminat veren bir mahkeme haline getirebilirler. Yani tahliye eden, salıver diyen, yeniden yargıla diyen bir mahkeme olmaktan çıkarıp işte evet burada hak ihlali vardır, yüz bin, yüz bin T L verin.
Hı hı.
Bundan ibaret bir mahkemeye çevirme olasılıkları çok yüksek.
Hı hı.
Ee, bu iki yöntemle olacak büyük olasılıkla. Bir, üye profilinin değişmesiyle, zaten bugün bir üye geldi, bir de belki yasal bir değişiklikle.
Şimdi üye profilinin değişmesi aslında e, Anayasa Mahkemesi'nin e, bağımsız hukuki saiklerle hareket etmeyeceği anlamına geliyor değil mi? Yani böyle bir yapıyı mı oluşturmaya çalışıyorlar?
Evet, evet. Şimdi zaten e, Can Atalay kararına baksanız da e, geçmişte verilen e, olumlu karara baksanız e, bir denge var.
Hı hı.
sekize dokuz, yediye dokuz gibi denge var sürekli. Yani arada iki fark var veya en fazla bir fark var. Bir oy farkı var. E, şimdi yeni atanan üyelerle bu fark kapanmış olacak.
Hı.
E, ve, e, ve iktidarın e, güçlü olduğu ekip daha çoğunlukta olacak. E, ilkbaharda Zühtü Arslan gidiyor. E, başkanlık seçimi var Anayasa Mahkemesi'nde. E, büyük olasılıkla İstanbul Adliyesi eski Cumhuriyet Başsavcısı İrfan Fidan'ın başkan olma olasılığı çok yüksek. E, zaten adaydı en son seçimde, seçilemedi. E, şimdi Zühtü Arslan'ın olmadığı bir Anayasa Mahkemesi'nde seçilme olasılığı çok yüksek. E, ve Anayasa Mahkemesi başkanlarının gündem belirleme etkisi var.
Hı hı.
Yani mesela siz Can Atalay başvurusu yaptınız. Anayasa Mahkemesi Başkanı bunu beş yıl sonra gündeme alabilir, üç yıl sonra gündeme alabilir. Yani tamamen mahkemenin işleyişi değişebilir. Bu yeterli olmazsa yapılacak bir e, yasal değişiklik veyahut e, muhalefetten bir destekle bir anayasal değişiklik e, Anayasa Mahkemesi'nin bildiğimiz tüm özelliğinin yitirilmesine neden olabilir ve bir tazminat mahkemesi e, ne dönüşebilir.
Hı hı.
Bu da e, Türkiye'de temel hak ve özgürlüklerinin e, denet, kullanımın denetlenmesi, müdahalenin denetlenmesi konusunda iktidara büyük bir alan açmış olacak.
Hı hı.
Bunu zamanla göreceğiz ama ben iyimser bakamıyorum. E, niye bakamıyorum? Hem iktidar çok kararlı, hem muhalefet çok parçalı.
Evet.
Yani her iki anlamda da e, yani Can Atalay diyen Demirtaş demiyor, Kavala demiyor. E, böyle bir e, ikilem içerisindeyiz. Oysa herkesin e, hakkını savunmak lazım. E, herkesin e, anayasal haklarını savunmak lazım. E, ancak böyle başarıya ulaşılabilir. Ama ben e, iyimser bir tablo e, çizemiyorum maalesef size.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Son olarak şunu da sorayım. Şimdi hani hukuki olarak hani bütün detayları açıkladınız ama hani başka bir yol var mıdır? Bundan sonraki süreçte bu gidişatı değiştirmek için hukuki olarak ne yapmak gerekir? Son e, bu soruya da cevap vermenizi rica edeceğim.
Yani e, bir Anayasa Mahkemesi başvurusu da yaptıklarını e, duyurdu e, Can Atalay'ın avukatları.
Hı hı.
O Anayasa Mahkemesi büyük olasılıkla benzer bir karar verecek. E, kendi yetkisinin gasp edildiğini e, ifade edecek. Ama bu da bir sonuç doğurmayacak. Sonra AİHM'e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurulacak. Ama biz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarının uygulanmadığını zaten biliyoruz.
Hı hı.
Demirtaş kararı var, Kavala kararı var ve bu gidişat Türkiye'nin Avrupa Konseyi ile ilişkisini alt üst edebilecek bir noktaya gelebilir. Zaten Kavala e, duruyor orada, Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'nde her an bir yaptırım kararı çıkabilir. Türkiye'nin oy hakkını almaktan, e, Türkiye'yi konseyden ihraç etmeye kadar olan bir süreç var orada. Ve bu süreç başlayacak.
Hı
E, bu süreçte e, bir öncesinden e, Atalay ve şey Demirtaş ve Kavala varken şimdi Can Atalay da eklenecek ve Türkiye bir karar vermek zorunda kalacak. Ya Batı sisteminin bir parçası olacak veya bu sistemden Rusya'nın yaptığı gibi Rusya bir anayasa değişikliğiyle konseyden çıktı.
hı.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin yargılama e, hakkını sona erdirdi.
Hı hı.
E, ve şu an Rusya'nın halini görüyoruz. Oradaki temel hakları görüyoruz. Orada savaşa hayır demenin bile hapisle karşılaştığı bir rejimi görüyoruz. Türkiye'de e, bir karar vermek zorunda e, kısa vadede e, ve bu kararın sonuçlarını hep birlikte göreceğiz.
Peki. Çok teşekkür ediyorum yayınımıza katılıp kıymetli görüşlerinizi paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Sağ olun. İyi, iyi yayınlar diliyorum size. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Evet değerli İlke T V izleyenleri, Medya ve Hukuk Çalışma Derneği Eş Direktörü Veysel Ok konuğumuzdu. Anayasa Mahkemesi'nin e, tanınmama e, durumunu hukuki olarak değerlendirdi. Bundan sonraki süreçte neler